Herkese merhaba arkadaşlar. A101 marketlerine gelmesini beklediğimiz ürünleri beraber inceleyelim. Ahşaptan yapılmış 54 parça denge oyunu bekliyoruz arkadaşlar. 12.95 fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Luminarc'tan artı renkli tabaklar bekliyoruz. İki farklı renk var arkadaşlar. Renkleri çok güzel. Servis tabağı, tatlı tabağı, yemek tabağı var. Ürünler kırılmaya ve çizilmeye karşı ekstra dayanıklı. Mikrodalga fırında da kullanılabiliyor arkadaşlar. Bulaşık makinesinde de yıkayabilirsiniz. 5.95 adet fiyatı. Keramika marka çift renk çerezlik bekliyoruz. 10 santim çapında ürünler seramikten arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri de var. Bulaşık makinesinde de yıkayabilirsiniz ürünleri. 3.95 fiyatı. 25 cc'lik tuzluk da gelebilir. 1.95 fiyatı. Manuel doğrayıcı bekliyoruz arkadaşlar. Farklı renk seçenekleriyle 19.95 fiyatı. 750 cc'lik desenli matara bekliyoruz. 7,5 lira fiyatı. Desenli pipetli bardak da bekliyoruz arkadaşlar. 4.95 fiyatı. Süzgeç ve kase çeşitleri var. Farklı renk seçenekleriyle 2,5 lira adet fiyatı. Silikon mutfak gereçleri de var arkadaşlar. Çok güzel ürünler. 4.95 fiyatı. Çok fonksiyonlu oyuncak bebek bekliyoruz arkadaşlar. Konuşabilir ve tuvaletini yapabilir. 34 santim boyunda bir adet biberonu, bir adet lazımlığı, bir adet gerçek bebek bezi var set içerisinde. 59.95 fiyatı. Midi Boy cep kitapları bekliyoruz arkadaşlar. 6 farklı kitap var. İskender Pala, Ayşe Kulin, Kürşat Başar gibi yazarların eserleri arkadaşlar. 9.95 her bir kitap. Bay ve bayanlar için çapraz omuz askılı çanta bekliyoruz. 3 gözlü arkadaşlar. Ayar tokalı. Çantalar çok kullanışlı, çok güzel arkadaşlar. 19.95 fiyatı. Arkopel marka 20 santimlik yemek tabağı bekliyoruz arkadaşlar. 16 santimlik de kase bekliyoruz. Ürünler bulaşık makinesinde yıkanabilir. Mikrodalga fırında da kullanabilirsiniz arkadaşlar. 4.95 fiyatı. Keramika'dan organik seri kupa bekliyoruz. 370 cc hacminde bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz arkadaşlar. 7.95 fiyatı. Porselen çerezlik ve kahvaltılık da gelebilir. 4.95 fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Liectroux robot süpürgesi ve paspas bekliyoruz. 500 watt gücünde, 100 dakika çalışma süresi, 60 dakika şarj süresi var. 75 desibel ses seviyesi, 1999 lira fiyatı. Schaefer marka vakum dik süpürge bekliyoruz. 900 watt gücünde, 1 litre toz haznesi var arkadaşlar. Yıkanabilir filtresi, 150 watt emiş gücü, 5 metre kablo uzunluğu var. 2 yılda garantisi var arkadaşlar. 169 lira fiyatı. Kiwi marka seramik tabanlı ütü de gelebilir. 2000 watt gücünde, 2 yıl garantisi var. 99,95 fiyatı. Kiwi marka buharlı temizleyici mop bekliyoruz arkadaşlar. 5 metre kablo uzunluğu var. 1300 watt gücünde, 350 ml su haznesi var arkadaşlar. 2 yılda garantili, 199 lira fiyatı. Kaymaz taban, kadife emboz halı bekliyoruz. 120'ye 180 santim ölçülerinde yıkanabilir bir halı arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri de var. 59,95 fiyatı. Pirana marka dijital kol saati bekliyoruz arkadaşlar. Kronometresi, su geçirmez özelliği var. 39,95 adet fiyatı. High Level marka 43 inç Android Smart LED TV'de bekliyoruz arkadaşlar. Dahili uydu alıcılığı, dahili Wi-Fi'si var. 2x8 watt ses çıkışı, 3 adet HDMI girişi var. 2 adet de USB girişi var. 2 yıl Sany garantili ürünler, 1649 lira fiyatı. Sunny'den Maharet el mikseri de bekliyoruz. 7 kademeli hız ayarı var arkadaşlar. 300 watt gücünde, 2 yıl garantili, 69,95 fiyatı. Sunny'den çelik su ısıtıcısı da gelebilir. 1500 watt gücünde, paslanmaz çelik gövdeden arkadaşlar. 1.7 litre su kapasitesi var. 2 yıl garantili, 65 lira fiyatı. Altus marka tezgah seviyesi buzdolabı bekliyoruz. A Plus enerji sınıfı, 90 litre brüt hacmi var arkadaşlar. 2 yıl Arçelik servis garantili, 629 lira fiyatı. 5 bölmeli çekmece düzenleyicisi bekliyoruz. Farklı renk seçenekleri de var arkadaşlar. 2,5 lira fiyatı. Gırgır da bekliyoruz arkadaşlar. 3 farklı renk ve model var. 2,95 fiyatı. Tek kişilik lastikli çarşaf da gelebilir. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar. 19,95 fiyatı. Çift kişilik lastikli çarşaf da bekliyoruz. Bu ürün de farklı renk ve desen seçenekleri var arkadaşlar. 21,95 fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. İkili bayan suba çorap bekliyoruz. 36-40 numaralar arası farklı renk ve desen seçenekleri var. 4,95 adet fiyatı.
Honor 8s cep telefonu bekliyoruz arkadaşlar. 5.71 ekranı var. 3 GB RAM, 64 GB dahili hafızası var. 13 megapiksel kamerası, Android 9.0 işletim sistemi var arkadaşlar. Telefonu çift sim kartla kullanabiliyorsunuz. 3020 mAh bataryası var. 1799 lira fiyatı. Asılabilir dolap düzenleyicisi gelebilir. 6,5 lira fiyatı. Üçlü elmas desenli organizer sepet bekliyoruz. 3 farklı ölçüde arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri de var. 14.95 fiyatı. Metal Tex'ten 4 katlı metal rafta gelebilir. 24.95 fiyatı. İkili el havlusu bekliyoruz arkadaşlar. %100 pamuktan 6 farklı renk seçeneği var. 12.95 fiyatı. Banyo havlusu da gelebilir. %100 pamuktan arkadaşlar. 4 farklı renk seçeneği var. 14.95 fiyatı. Nehir marka ürünler bekliyoruz arkadaşlar. Servis gereçleri gelebilir. Servis kepçesi, kevgir, spatula, servis çatalı, servis kaşığı 15.95 adet fiyatı. Çay kaşıkları da gelebilir arkadaşlar. 2.75 adet fiyatı. Tatlı kaşığı ve tatlı çatalı da bekliyoruz. 3,5 lira fiyatı. Yemek kaşığı ve yemek çatalı da gelebilir. 4,5 lira fiyatı. Nehir marka ürünler 50 yıl garantili arkadaşlar. Has Cevher marka Buse serisi 8 parça tencere seti bekliyoruz. Ürünlerin rengi çok güzel arkadaşlar. Çok kullanışlı ürünler. Buhar tahliyeli cam kapakları var. 4 farklı ölçüde 249.95 fiyatı. Bayanlar için kumaş patik de bekliyoruz. 35-40 numaralar arası. 4 farklı renk var arkadaşlar. 6.95 fiyatı. Bayanlar için panduf çeşitleri de bekliyoruz. 36-39 numaralar arası. Bunların da farklı renk ve desen seçenekleri var arkadaşlar. 12.95 fiyatı. Çocuklar için hayvan modelli panduf çeşitleri de bekliyoruz. 4 farklı çeşit var arkadaşlar. 30-35 numaralar arası 24.95 fiyatı. Doğuş marka 5 kilogramlık toz şekerde indirim bekliyoruz. 23.75 fiyatı. Ürün markası bölgelere göre farklılık gösterebilir arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde Unisoft marka dörtlü fırsat paketi ıslak havlu 14.90'a düşebilir indirimli fiyatı. İste gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.